Pek çok insan zeka sorularından hoşlanır. Bu sorular hem eğlencelidir hem de beynimizi düşünmeye iter. Bugünkü videomuzun konusu zeka soruları. Videoya başlamadan önce kanalımızın videolarını ilk siz izlemek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. 4 arkadaş bir gemi ile seyahat ederler. Fakat denizde yaşanan bir kaza sonrası gemi batar ve 4 arkadaş bir adaya çıkmayı başarabilmiştir. Ada oldukça küçük bir adadır ve adanın tamamı kurumuş otlarla kaplıdır. 4 adam bir sabah kalktıklarında adanın diğer tarafında yangın çıktığını ve yangının üzerlerine doğru geldiğini görürler. Aradan biraz zaman geçtikten sonra yangın tüm adayı kül etmiştir. Fakat bu 4 adam hayatta kalmayı başarabilmiştir. Bu nasıl olmuştur? Bu arada yangın esnasında kesinlikle suya girmemişlerdir. Kaya gibi yüksek cisimlerin üzerine de çıkmamışlardır. Cevap şöyle: 4 adam yangının olmadığı kesimde küçük ateşler yakarak esas yangın onlara ulaşıncaya kadar bu yanmış kesime sığınmışlardır. Bu Avustralya'da kullanılan gerçek bir yöntemdir. Kral suçlunun yanına gelir ve oynayacakları bir oyun sonrasında hayatta kalabileceğini suçluya söyler. Kral suçluya 2 adet kutu verir. Yanında da 10 adet beyaz ve siyah top verir. Kutular 30 adet top alabilmektedir. Kral suçluya şöyle der: Bu topları kutulara istediğin gibi yerleştirebilirsin. Ben daha sonra senin yanına gelip kapakları kapatılmış bu iki kutudan birini seçeceğim. Daha sonra bu seçtiğim kutudan gözlerim kapalı olarak rastgele bir adet de top seçeceğim. Seçtiğim top siyahsa öleceksin, beyazsa yaşayacaksın. Siz olsaydınız yaşama şansınızı mümkün olduğu kadar arttırmak üzere topları kutulara nasıl koyardınız? Kısa bir düşünün. Bu sorunun cevabı şöyle. Bir kutuya tek bir beyaz top, diğer kutuya ise kalan bütün toplar. Yani 9 adet beyaz, 10 adet de siyah. Böylece şansınızı ilk seferde yarı yarıya yapmış olursunuz. 1 kilometre uzunluğundaki bir trenin hızı dakikada 1 kilometre ise uzunluğu 1 kilometre olan tünelden tamamen geçmesi ne kadar zaman alır? Cevap 2 dakika olacaktır. Sizce araba kaç numaralı park alanına park etmiştir? Bu soru için birazcık düşünün.
Cevap şöyle, sayıları tersten okuduğunuzda 86, 87, 88, 89, 90, 91 olarak gittiğini görebilirsiniz. Yani arabanın durduğu park yerinin numarası 87 olacaktır. Şimdi sizlere bonus bir sorum var. Ekranda gördüğünüz sayıları dikkatlice inceleyin. Sizce soru işaretinin yerine ne getirilebilir? Pek çoğunuz hemen 6 diyebilir fakat acele etmeyin. Bu arada cevabın illa sayı olması da gerekmiyor. Günlük hayatta görebileceğiniz herhangi bir şey de olabilir. Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyorum. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.